Herkese merhaba. Bugün sizlerle Şut ve Gol dergisinin otuz birinci sayısını açacağız. Ee, yakındaki bir marketten aldık. on dört doksana.
Evet.
Açıyorum. Ee, kartlı, kartlı en son açacağım paketi.
Hı hı. İçinde bir adet dergi. Böyle.
Buraya geç. Ne diyor? Ee, Ronaldo'nun hikayesini anlatıyor. Sonra böyle değişik haberler var. Transfer haberleri. Rekorlar, transfer rekorları. Mbappe özellikleri falan. Ha, posterlere gelelim. Dur şuradan göstereyim. Ee, Reus, Griezmann, Neymar, Lewandowski, Embolo, Salah ve Neuer posterleri var. Hızlıca göstereyim. Tam gösteremeyeceğiz çünkü bir kısmı bir sayfa, bir kısmı bir sayfada ama olduğu kadar. İyiydi. Tam futbolcu tipi var bunda.
Hı hı.
Şunu göstereyim.
Diklemesine. Evet.
Bu sene hak ediyordu Ballon d'Or'u. Ama verilmedi ödül kimseye. Griezmann. Harry Kane'in özellikleri.
Kariyeri.
Korona ile savaş. Ha, bu da haberler. Sporda dövme sanatı. Ha. İns-, e, futbolcuların dövmelerini gösteriyorlar. Sebep bilmiyorum.
İlginç dövmeleri göster.
Farkı yakala. Ha, değişik şeyler var.
Fotoğraf.
Ee,
Farkları yakalayacağım işte.
ne denirdi ona?
Dur şunu da göstereyim.
Ha, ne ki bu? Ha, dergisi.
Premier Lig. E, Türkiye'de olmayabilir bu. Bilmiyorum tam. Bu da zaten Euro iki bin yirmi dört.
Tamam. Şimdi silah göstereyim önce.
Dergi bu kadar.
Ha.
Oyuncak silah. Ama sert vuruyor. Test et.
Şöyle açayım.
İki tane mermisi var.
Böyle mi yapacağım? Nasıl yapacağım?
Önce çekeceğim geri. Hı hı. Öyle.
Hı hı. Tamam. Şöyle sıkayım bir tane. Evet, bayağı sert sıkıyor.
Evet bu.
Ne oldu?
Yok bir şey olmaz.
Heh, oldu. Niye sıkmadı? Ha, oturtmamış.
Altı.
Neyse, bu da güzel bir şey.
Neyse deminki gözüktü.
Ee, hızlı sıkıyor bayağı.
Öyle.
Şimdi kartlara geçelim. Kartlara derken bir tane kart paketi sadece.
sekiz kart var içinde ama.
Şurada özelliklerini gösterelim değil mi? Bir saniye.
Ortaya koy.
Dur şunu açayım.
Hı.
Özelliklerini çek. Odaklasın.
Oldu. Evet.
Tamam.
iki yüz altmış base kaç, diğerleri de özel.
Tamam. Şimdi hangi oyuncular var? Bunlar kim lan? Modric'i tanıyorum tek.
Cuba var bir de soldaki.
Ha, şey Rus, Rus muydu?
Ortadaki de şey Seferovic.
İsveç, İsviçre.
Hı hı. İçinden üç ya da dört tane özel kart çıkıyor.
Açıyorum.
Genellikle üç.
Aha, özel kart var şurada.
Oo, power up gözüküyor.
Bunun, bunu nasıl böyle arkasını çevireceğim?
Gözün kapalı ya da şuraya koy.
İyi de ben, ben görsem ne olur ki?
Şu. Şunu ay. Şunu alsana. Paket şeyi, paket. Ha, tamam.
Dur bekle. Gözüküyor değil mi tam şu an?
Gözüküyor.
Bunu bekle. Şöyle yapacağım.
Power up büyük ihtimal K player olabilir.
Dur. Bunu da şöyle. Bu da özel bir kart.
Ha.
Gözükmemiştir inşallah. Tamam ya. Baş açacağım, bir şey olmaz.
Arkadan gözüküyor zaten.
İlk kart Robin Oiskusen.
Robin Quaison mu?
Neyse işte İsviçreli.
Evet.
Pardon, İsveçli.
sı- Sıradanları bir yere toplasana. Ve bir tane özel
Ve genç yetenek aynen.
Joao Felix.
Joao Felix. Atletico Madrid'de oynuyor şu an.
Güzel valla.
Varane. Fransa'nın stoperi.
Bu da iyi.
Evet, güzel çıktı. Ben genelde güzel çekiyorum. Poş. Poş çıktı. Nereli bu? Hangi? Arnavutluk mu?
Avusturya.
Anlaşılmıyor ki. Bu da Junior Moraes. Nerede oynuyordu bu ya? Ben bunu hatırlıyorum.
Ukrayna ama şey bilmiyorum.
Takımını hatırlıyorum sanki.
Yani Gaziantep'te ama Morais o.
He.
Morais.
Chris Mepham.
Galler, Galler.
Tamam. Çok güzel çıkmamış aslında. Şimdi özel kartlara geçelim. Larsson.
Ne?
Sebastian, Sebastian Larsson.
K-Player.
Aynen, K-Player.
K-Player seksen dokuz şey var.
Evet.
Diğeri de Playoff Team kartı mı? Slovakya.
Slovakya.
Playoff Team.
Ee, tanıdıklarımızdan Kuçka var. Bir dönem Trabzonspor'da oynamıştı.
Evet. Hı hı.
Başka şey var. Hamsik var. Öbürlerini de tanıyoruz da aklıma gelmiyor şu an. Dur şöyle bir özel hepsini bir yere koyayım.
Özelleri bir yere. Hı hı.
Gözüküyor değil mi?
Hı hı. Böyle teker teker.
Ee, bunlar çıktı. Siz de almak isterseniz alabilirsiniz.
Şunun kodunu göster.
Kod mu?
Bir
Ne işe yarıyor ki?
dakika. Yok. Tamam. İsteyenler kullanır.
Ee, şut ve gol sayı otuz bir. İsterseniz alabilirsiniz. Fiyatı on dört, on dört doksan.
on beş T L.
Videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın.